Herkese merhabalar. Ben Ares Aslan. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Bakalım bugün bizi piyasada nasıl fırsatlar bekliyor? Herkese merhabalar tekrardan. Bugün 26 Şubat Cuma günü AMarkets ile günlük izleme listesine hoş geldiniz. Bugünkü analizimizde Euro, dolar endeksi ve Bitcoin grafiklerine bakacağız. Öncelikle haberlerimizden başlayalım. Geçtiğimiz güne dolar endeksi baskı altında 90 seviyesinde başladı. Gün içinde 89.700 seviyesine kadar çekildikten sonra bu bölgeden alıcı bularak kapanışta yine 90-110 üzerinde yeşille tamamladık. Hisse senetleri ise geçtiğimiz günü kırmızı tamamlayarak düşüş dalgasına devam etti. Euro USD gün içinde 1.2242 direncine kadar yükseliş kaydettikten sonra bu bölgede karşılaştığı satış baskısıyla günü 1.2174 seviyesinde mezar taşı doji formasyonuyla tamamladı. Bu oluşan formasyon sonrası bugünün açılışında satış baskındı. Birazdan grafiklerde göreceğiz. Sterlin dolar ise önceki gün 1.4237 seviyesine kadar yükseldikten sonraki yeni zirve oluşturdu burada. Geri çekilmeye başladı sonrasında. Geçtiğimiz günde satış baskısıyla 1.40 seviyesinde tamamladı. Bugün de satışlar devam etmekte. Emtia destekli paritelerde ise yıllık zirvelerden geri çekilmeler devam ediyor. AUD-USD 0.80 zirvesinden geri çekilerek geçtiğimiz işlem gününü 0.7871 desteğinde satıcılı tamamladı. USD-CAD ise dolar endeksinin yükselişiyle birlikte 1.25 desteğinden alıcı bularak günü 1.26 seviyesinde tamamladı. İngiltere'de yetkililer aşılanmanın yaygınlaşmasından sonra sağlık sistemindeki baskının azaldığını belirttiler. Ülkede Covid-19 alarm seviyesinin düşürülmesi konuşulmakta. Dolayısıyla piyasa biraz daha optimist. Altın geçtiğimiz işlem gününün ikinci yarısında dolar endeksinin yükselişe geçmesiyle birlikte 1789 desteğini kırarak 1760 dolar seviyesine kadar geriledi. Petrol tarafında ise WTI varil başına 63.08 seviyesinden başladığı günü yatay tamamlayarak 63.47 seviyesinde kapattı. Ekonomik takvimimizde bugün pek fazla bir şey yok. Sadece saat 22.00'da USD tarafından, ABD tarafından federal bütçe açıklaması gelecek. Bu şekilde yavaştan bir grafiklerimize geçelim. Öncelikle Euro dolardan başlayalım. Şöyle bir haftalık grafikten başlamamız gerekirse gördüğümüz gibi bu hafta içerisinde 1.2247 seviyesine kadar yükseldikten sonra satış baskısı arttı. Şu anda haftanın son işlem gününde biraz daha satış baskısı yükselmekte. Bugünün açılışından beri zaten şöyle bir yakından bakmamız gerekirse 1.2175 bölgesinden açıldıktan sonra gün içinde 1.2150 desteğinin de altına kadar kırdık.
Şöyle 4 saatlik grafiklere indiğimizde yavaş yavaş aslında satış ivmesinin azaldığını görebiliyoruz. Mumların gövdesinin küçülmesinden kaynaklı olarak gördüğünüz gibi şurada taralı olan direnç bölgesi destek olarak test edilmekte şu anda. Eğer ki bu bölge önümüzde yaklaşık bir 1,5 saat sonra falan Londra seansının biraz daha hareketlendiği saatlere geleceğiz. Bir 1,5-2 saat içerisinde falan yavaş yavaş bu desteğin çalışıp çalışmadığını göreceğimizi düşünüyorum. Fiyatın tekrardan buradan yukarıya doğru sekip şu bölgede yani 1.21.80 seviyesinin üstünde 4 saatlik mum kapatması durumunda benim beklentim tekrardan önce 1.21.88 minör direncine, sonra 1.22.10 majör direncine kadar yükselişi beklenebilir. Ondan sonrasında da 1.22.40 seviyesine kadar bir oyun alanı bulunmakta diyelim. İşleme girmek için ben fiyatın en azından şu bölgede iyi bir 4 saatlik mum kapatmasını beklerim. Öte yandan satış baskısının devam etmesi durumunda aşağıda 1.21.08 seviyesine kadar bir oyun alanı bulunmakta. Onun altında şu bölgede 1.21'de trend desteği bulunuyor. Zaten psikolojik destek seviyesi aynı zamanda orası. Şöyle biraz daha geriden bakarsak. Fiyatın olası dip bölgesi bence aşağıda şu trend desteği bölgesi 1.21.08 bölgesi olası en yakın dip bölgesi. Şu an bulunduğumuz direnç bölgesi destek olarak onaylanmazsa diyelim. Şu anda ben açığa satışlar için çok fazla bir oyun alanı olduğunu düşünmüyorum. Ancak gün içerisinde işleme girmek isterseniz ve fiyatın bu son 4 saatlik grafiklerdeki dip seviyesi olan 1.21.35 bölgesini de kırdığını görüyorsanız aşağı yönlü açığa satışlar değerlendirilebilir. 1.21.08 en yakın destek olmak üzere. Bu bölgenin altında 1.21.08'in altında direkt 1.20.50 majör desteğine kadar oyun alanı açılıyor. Onun altında tekrardan 1.20 seviyesine bakmaya başlayacağız. Ben şu bölgeye kadar gün içerisinde çok da fazla düşeceğimizi düşünmüyorum. Benim tahminim açıkçası ya fiyatın bu bölgede bir dip oluşturması tekrardan ya da şu anda bulunduğumuz bölgenin destek olarak çalışması ve yatay seyretmemiz diye düşünüyorum. Zaten haftanın son işlem seansındayız. Çok da yüksek bir hareketlilik beklememekteyim. Ekonomik takviminde bu kadar durgun olduğunu göz önünde bulundurursak. Bu şekilde Euro dolar tarafını tamamlayalım. Yavaştan bir dolar endeksine atlayalım. Dolar endeksinde şöyle geçtiğimiz gün içerisinde zaten satış baskısı yüksekti. Önceki videoda da dolar endeksinin saat 90 seviyesinde kritik olduğunu söylemiştik. 90 altında 4 saatlik mum kapanışı fiyatı 89.700'e kadar çekebilirdi. Önceki gün 90'ın altında kapattığımız şuradaki 4 saatlik mumdan sonra fiyat 89.670'e kadar geri çekildi. Sonrasında bu bölgeden alıcı buldu ve yükselişe geçti. Geçtiğimiz günü yine 90-110'un üstünde tamamladık. Dolayısıyla bu boğaların gücünü yükseltmeye başladı. Bugün de alış ivmesi şu noktaya kadar yüksek görünmekte. Fiyatın şu anda yukarıda en yakın direnç bölgesi 90.515 seviyesinde. Şuradaki son zirve direnci düşük zaman diliminde. Sonrasında bu bölge eğer şöyle çizmemize gerekirse şöyle bir tarayalım net olsun.
Şu bölgeye kadar bir kısa vadede oyun alanı var. Bu bölgede bir direnç testiyle karşılaşacağız. Sonrasında 90-630 seviyesi asıl karşımıza formasyonun majör direnci olarak gelecek. Fiyatın 90-630'un da üzerine kırması hızlı bir şekilde 90-812 ve 90-940 seviyelerine kadar, yani formasyonun bir önceki zirve seviyesine kadar, şu bölgeye kadar, yüksek zaman dilimindeki zirveye kadar oyun alanı açacak. 99.50'ye kadar bir yukarı yönlü hareket ihtimali bulunmakta. Ancak dediğim gibi kısa vadede şu düşen trend direncine dikkat edelim. Şu anda kesiştiğimiz nokta 9550, 9560 seviyeleri şuralar. Taralı alan. Bu bölgede bir satış baskısıyla karşılaşabiliriz. Düşük zaman diliminde eğer ki fiyatın buradan reddedildiğini görüyorsak açığa satışlar bile değerlendirilebilir bu noktada. Çünkü daha önceden iki kere test edilmiş ve onaylanmış bir trend direnci bölgesi. Ancak fiyatın 90-630 üstünde 4 saatlik mum kapatması benim için bütün açığa satış işlemlerini stop edeceğim noktadır. Benim için dur sinyalidir. Sonrasında hatta alış yönlü işlemler değerlendirebilirsin sinyalidir benim sistemim için. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Eğer ki fiyat buradan yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirmez, onun yerine aşağı yönlü tekrardan satış baskısının yüksek olduğu bir senaryoya gelirsek, fiyatın yine aşağı yönde 90 310, 90 250 ve 90 110 seviyeleri aşağı yönlü destekler olarak beklemekte. Siz de dolar endeksinde işlem yaparken bunları değerlendirebilirsiniz. Yine de yavaştan bir hafta sonuna doğru giriyoruz. Hafta sonunda pek açık işlem bırakmanızı tavsiye etmiyorum diyelim. Bu şekilde dolar endeksini tamamlayalım. Bitcoin atlayalım. Bitcoin grafiklerinde önceki gün 50.000 dolar seviyesine tekrardan tutunmaya çalışıyorduk. Benim takip ettiğim bölge 52.650 seviyesiydi. Bunun üzerinde 4 saatlik mum kapanışı benim için ilk al sinyali olabilir demiştim. Şu noktaya kadar böyle bir şeyle karşılaşmadık. Hatta geçtiğimiz gün içinde şöyle düşük zaman diliminde burada bir ikili tepe formasyonu oluştu. Sonrasında fiyat buradan düşüşe geçti. Şu anda bu bölgenin kırılan trend desteğinin direnç olarak görev yaptığını görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi iki kere onaylanmış durumda burası artık. Fiyatın aşağı yönde tepki göstermesini beklediğim birinci seviye zaten 45.530 en son destek bölgemiz. Şöyle orayı bir işaretlememiz gerekirse. Düşük zaman diliminde çünkü çok fazla tepki gördü burası. Aynen 45.470'e denk geliyormuş. Şimdi şu anda düşük zaman dilimindeki desteğimiz, minör desteğimiz burası, ancak ben fiyatın buradan duracağını pek düşünmüyorum. Şöyle bir saatlik grafiklere bir bakalım.
Aşağı yönde fiyatı önce 44.725, onun altında 41.450, onun da altında 40.000 dolara kadar gayet oyun alanı bulunmakta şu bölgeye kadar. 40.000 dolarda altın oran var. Fibonacci altın oran seviyesi var. Dolayısıyla bu bölgeden dönüş ihtimali daha yüksek. Şu anda 4 saatlik grafikte bir ölüm kesişimi gelmiş durumda. Yavaş yavaş bir satış baskısı artıyor. Geçtiğimiz gün ufak bir panik satışı yaşadık zaten altcoin'lerin çoğunda. Öte yandan değerlendirmemiz gerekirse Bitcoin tarafında küçük bir momentum uyumsuzluğu var ancak o kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Şu anda ben fiyatın en fazla tekrardan şu gri ile taralı en son direnç bölgesine, yani 48.000 dolara kadar bir yükseldikten sonra tekrardan düşüşe devam edebileceğini düşünüyorum. Yani benim beklentim bu yönde. Aşağı yönde çünkü oyun alanı çok fazla, yani buradan buraya kadar bir oyun alanı var. Gördüğünüz gibi 48.000'den 40.000 dolara kadar olası bir oyun alanı mevcut. Şu anda ben şu bölgelerden belki açığa satış işlemleri değerlendirmeyi düşünüyorum. Hafta sonu içerisinde biraz daha izleyeceğim. Yukarı yönlü bir fiyat hareketine tekrardan 51.540 seviyesine, yani son zirve bölgemize kadar yükselirsek ve fiyat kendini buranın üstüne atabilir, 4 saatlik mum kapatırsa o noktada ben alış işlemleri düşünürüm. O noktaya kadar şu anda trendin aşağı yönde olduğunu düşünüyorum. O noktaya kadar açığa satış fırsatları düşünüyorum. Geri çekilmeden açığa satışlar değerlendirmeyi düşünüyorum. Bitcoin tarafında oyun planım bu şekilde. Hafta sonu içerisinde pek video çekemeyeceğim. O yüzden şöyle biraz da günlük grafikten de bakalım. Olası senaryoları değerlendirelim. Son iki günü mezar taşı doji formasyonuyla, yani satış baskısının yüksek olduğu ve satış sinyali veren mum çubuğu formasyonlarıyla tamamladık. Ve bunu 21 günlük hareketli ortalamanın altına düşerek yaptık. Dolayısıyla şu anda satış ihtimali yüksek. Bir sonraki hareketli ortalama desteğimiz 40.200 dolar seviyesinde 55 günlük üstel hareketli ortalama. Şimdi en son zirve direncinin şu bölgenin destek olarak çalışması için de fiyatın en azından 41.450 seviyesine kadar gitmesi lazım. Açıkçası şu anda teknik taraftan en azından göstergelerimiz sat sinyali vermekte. Ve az önce bahsettiğim bölgelere kadar da oyun alanı gördüğü net bir şekilde görünüyor burada. Hem Fibonacci tarafından hem destek direnç tarafından hem hareketli ortalama tarafından bir satış sinyali söz konusu. RSI'nin de 49'un altına, yani nötr bölgenin altına biraz daha ayı bölgeye doğru geçtiğini varsayarsak açığa satış işlemler için risk kazanç oranının avantajlı olduğu bir bölgedeyiz diyebilirim. Alış yönlü işlemler için çok erken. Alış yönlü işlemler için ben dediğim gibi 40.000 ve 41.000 dolar bölgelerini beklemekteyim. Şu noktada düşünmüyorum. Ya da fiyatın az önce söylediğim 51.540 seviyesinin üzerinde 4 saatlik veya günlük mum kapatması gerekiyor. Bitcoin tarafını bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kapatmadan şöyle bir hızlıca Ethereum'a da bakalım. Hafta sonunda video çıkartamayacağız. Onlarda da En azından bir oyun planımız olsun diyelim. Ethereum tarafında en son destek bölgesinin altına kapatmış durumdayız 4 saatlik grafikte. Şu anda biraz daha kritik bir noktadayız zaten. Bitcoin ile pozitif korelasyon söz konusu. 1455 dolar kritik destek seviyemiz. Fiyatın Bitcoin'i tekrardan takip ettiğini düşünürsek aşağı yönde düşüş durumunda önce 1400 sonrasında 1275 dolar seviyesine kadar oyun alanı bulunmakta. Benim alış için izlediğim bölge 1245 dolar seviyesi şu bölge. Yani şuradan şuraya kadar bir düşüş söz konusu olabilir. Şöyle sektikten sonra da düşebilir. 1573 yakındaki direnç bölgesi 1573'e kadar yükselip ondan sonrasında satış baskısı tekrardan devam edebilir. Oradan açığa satışlar değerlendirilebilir. Böyle iki tane senaryo var yani benim aklımda. Birincisi 1573'ten açığa satış. İkincisi direkt buradaki desteğin kırılımıyla açığa satış diyebilirim. Alış yönlü işlemleri şu anda pek değerlendirmemekteyim. Bitcoin tarafında da olduğu gibi. Alış değerlendirmem için fiyatın kendini 1575'in üstüne, şuradaki düşen trend direncinin üstüne bir atması lazım. Şuradaki nötr bölgeden çıkması lazım. Ve en azından 1600'lü seviyelere tekrardan gelmemiz lazım bence alış hacminin artması için diyebiliriz. Ethereum tarafında da böyle bir oyun planım var. Siz de benzer bir şekilde takip edebilirsiniz piyasayı diyelim. Bu şekilde günlük analizimizin sonuna gelelim. Önümüzdeki hafta pazartesi gününde tekrardan görüşmek üzere. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Bol kazançlar.